Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere göç nasıl vurulur onu göstereceğim. Evet, öncelikle göçebe kampına istihbarat atıyoruz. Evet, en yüksek ihtimalle atın. Mutlaka başarıyla tamamlayın istihbaratı. Ben tüy kullanacağım hızlı gitsin diye. Evet, istihbaratımız tamamlandı. Evet, şimdi orduyu hazırlayacağız. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like ve yorum yapmayı da unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi orduyu hazırlayalım. Bende göç ön ayarı var ama Hansan'da olmadığı için koyamayacağım alet. Normal alacağım. Şimdi Han sandığı olduğunda birer askerle koyuyorsunuz. Sonra han sandığını elli buraya, kırk buraya, kırk buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Full han sandığı, birer de yakın asker olsun. Sonra ön ayara hazırlıyorsunuz bunu. Sonra ön ayarı tüm dalgalara, tüm dalgalara uyarlıyorsunuz. Daha sonra buna basıyorsunuz ilk dalgayı temizlemek için. Şimdi de oto doldur diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmak için elinizde bolca menzilli asker olsun arkadaşlar. Mesela menzilli, menzilli, çok fazla menzilli askeriniz olsun. Şimdi mesela koyuyorum. Menzilli asker geldi. Menzilli askeriniz olursa daha iyi vurursunuz arkadaşlar. Şimdi saldırıyorum. Evet arkadaşlar. Ordumuz yolda. Böyle böyle kasacaksınız. Birden fazla saldırı atabilirsiniz. Mesela bir tane daha atalım. Aynı istihbarat orada durabilir. O istihbarat işareti gözükürse saldırabilirsiniz. İstihbaratsız mutlaka almayın arkadaşlar. Şimdi yine aynısını yapıyorum. Size göstermek amacıyla, yoksa bunu koymaya da bilirim. Mesela yani bir daha saldırayım. Mesela han sandığı yok, biliyorum bunu. Ben o ön ayarı yapmasam da olur. Normal dalarım. Oto doldur diyeceksiniz arkadaşlar. Seçilen dalgayı.
Saldırıyorsunuz arkadaşlar. Tüy falan kullanmanıza gerek yok bunda. Belki şunu kullanabilirsiniz biraz daha hızlı gitsin diye. Ama tavsiye etmiyorum bunları kullanmayı. Gönderiyorum. İki tane ordu gitti. Şimdi birincisi varınca doksan seviyeden sonra yangın çıkıyor. Yangın çıkınca da süregeçle tekrar saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.